Bir de şey gördüm. Ee, Buse yayında demiş ki, Buse yayında demişler ki işte Meriç'le Merve sevgili. Buse de demiş ki yeni bir mehdid vakası falan filan demiş. Ee, Buse'cim öncelikle ben bu zamana kadar hiçbir zaman prim için biriyle sevgili olmadım. Ya da sevgili olup da sosyal medyaya bunu bu benim sevgilim diye yansımadım. Lütfen ee, kimseyi kimseyle karıştırmayın. Ya da benim hakkımda bu tarz yorumlar yapmayın. Ben sizin hakkınızda nasıl ilişkilerinize ya da arkadaşlıklarınıza yorum yapmıyorsam siz de benim ilişkilerime, arkadaşlıklarıma yorum yapmayın. Ee, karşılıklı saygı bekliyorum herkesten. Ben e, TikTok'ta dönen bu saçma sapan aşk hikayelerine ya da aşk ilişkilerine karışmak istemiyorum. Asla ve asla adımın böyle duyulmasını istemiyorum. O yüzden lütfen yorum yaparken dikkat edin. İnsanlara saygılı bir şekilde yorum yapın. Saygınızı bozmayın, efendiliğinizi bozmayın. Gerek yok. Ee, Meriç de tabii ki de arkadaşım. Eğer farklı bir durum olmuş olsaydı yani bunu zaten anlardınız diye düşünüyorum. Bir de şey gördüm. Ee, Buse yayında demiş ki, Buse yayında demişler ki işte Meriç'le Merve sevgili. Buse de demiş ki